Merhabalar, yeni bir SolidCAM eğitimine hoş geldiniz. Benim ismim Hasan Bozoklu. Bu eğitimin sonunda tezgah tanımlama, referans noktası tanımlama, stok ve hedef tanımlama becerilerini kazanacaksınız. Tezgah tanımlama seçeneği birinci seçenek olarak gösterirsek, ikinci seçenek olarak referans noktası, üçüncü seçenek olarak stok tanımlama, dördüncü hedef olarak hedef tanımlama olarak gösterebiliriz. CNC tezgahını tanımlarken arkadaşlar benim atölyemde bulunan tezgahlardan birini tanımlayacağım. Ama bu parçayı ben atölyemde hangi tezgahta işleyeceksem gelip onu buradan seçmem gerekiyor. Bakın bu menüden ben atölyemde bulunan tezgahlardan birini seçeceğim. Seçtim. Referans tanımlama ise benim iş parçası sıfır noktamdır. Stok tanımlama ise benim testereden gelen malzememdir. Hedef ise benim en son ulaşacağım parçadır. Referans tanımlamaya tıklıyorum arkadaşlar. Referans tanımlamayı biraz daha açacak olursak CNC operatörleri genelde ne yaparlar? Gelirler, X eksenini çap olarak düşünürseniz, parçanın çapı olarak düşünürseniz, Z ekseni ise boyu, parçanın boyu olarak düşünürseniz, bu X ekseninin ve Z ekseninin sıfırı, yani bu dairenin merkezi benim iş parçası sıfır noktamdır. CNC operatörleri ne yaparlar? Gelirler, parçanın dış çapına dokunurlar. Buradan sıfır alırlar. Gelirler, parçanın alnına dokunurlar. Buradan sıfır alırlar ve parçanın bu dairenin merkezi iş parçası sıfır noktası olarak tanımlanmış olur. Tabi bazı operatörler Z sıfırını arkadan da alabilirler, önden de alabilirler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Operatörle bu konuda anlaşmanız gerekiyor. Bakın yüzey seç dedim ben buradan. Buradan model kutusunun üst ortası değil, dönme merkezi diyorum. Dönme merkezi diyorum. Geliyorum buradan Tıkladım buraya. Bakın benim dönme merkezime Z referansını attı. Ama bazı operatörler gelir. Siz aynayı buradan da bağlasanız, aynayı buradan bağlasanız bile Z0'ını gelirler buradan alırlar. Buradan aldıkları zaman siz ne yapacaksınız? Bu Z'i döndürme yapmanız gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? X, Y etrafında döndür diyorsunuz. Bakın Z pozitif tarafı bu tarafa doğru bakacak şekilde Z0'ını almış olursunuz. Eğer CNC operatörü buradan Z0'ını aldıysa o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın buradan tersine çevir diye bir menümüz var. Tersine çevire tıklıyorum. Geliyor parçanın alnına benim referans noktamı atıyor. Bu şekilde referans noktası atmak çok kolay torna tezgahında. Referans noktası neymiş arkadaşlar? Tekrar ediyorum. İş parçası sıfır noktası. CNC operatörü hangi noktadan iş parçası sıfır noktası aldıysa oradan biz referans noktası alıyoruz. CNC operatörü önden de Z0 alabilir, arkadan da Z0 alabilir. Siz CNC operatörü ile aranızda anlaşıp ortak bir Z0 ya da iş parçası sıfır noktası kararlaştırırsanız aranızdaki çakışmaları önlersiniz diyorum. Buradan tamam diyorum, geçiyorum. Geliyorum bu menüye. Bu menü benim her zaman çalışma düzlemim XY düzlemidir. XY düzleminde ben çalışırım. Takımın başlangıç düzlemi takım değiştikten sonra hangi düzleme yaklaşacak? Z120'ye yaklaşacak. Bunu giriyorum. Düzlemsel hareketler için bunu giriyorum. Çapsal hareketler için buradaki menüyü kullanıyorum. Güvenli düzlemi Z25'e çıkartıyorum. Parça üst düzlemi 0. Parça alt düzlemi eksi 100. Takım Z düzlemi ise 250 olarak varsayılan değerler olarak girilmiş. Peki takım başlangıç düzlemi dedik. Takım değiştikten sonra Z'in geleceği mesafe. Z noktasına takımın geleceği mesafe. Peki güvenli düzlem nedir? Güvenli düzlem ise takımın bir operasyondan diğer operasyona geçerken uzaklaşacağı mesafedir arkadaşlar. Uzaklaşacağı mesafedir. Güvenli düzlem bir operasyondan diğer operasyona geçerken takımın Z mesafesinden uzaklaşacağı Z mesafesidir diyebiliriz. Parça üst düzlemi ise benim model parçamın üst noktasıdır. Burası Z0 koordinatıdır. Parça alt düzlemi ise benim parçamın en alt düzleminin boyudur. Burayı ben artırabilirim de. Eksi 110 yapabilirim. Buradaki değerler maksimum değerlerdir arkadaşlar. Buradaki değerlere maksimum değerler girmek zorundayız. Çünkü operasyonlarda bunlardan daha az değer girerseniz hata verebilir. Düzlemsel hareketlerle çapsal hareketlerin aynı olmasını sağlarsanız daha randıman alırsınız. Buradan güvenli düzlemi 25 yaptım. Takım başlangıç düzlemini de 125 yaptım ya da 120 yaptım. Parça alt düzlemini de eksi 120 yaptım. Tamam dedim, çıktım arkadaşlar buradan. Bakın Mark 1 1 pozisyonunu bana ekledi. OK diyorum, çıkıyorum. Referans noktamı tanımlamış oldum. Şimdi stok model. Stok model nedir arkadaşlar? Benim testereden gelen malzemem. Testereden gelen ham malzemem. Testereden gelen ham malzeme SolidCam'e tanıtmak istiyorum. Geliyorum buradan stok modele tıklıyorum. Benim testereden gelen malzemem kare mi, yoksa dikdörtgen mi, yoksa silindir mi, yoksa prizmatik mi? Bunu belirlemem gerekiyor. Bakın kutu seçtiğim zaman prizmatik bir malzeme gelmiştir bana. Eğer ben buradan silindiri seçersem testereden bana silindir bir malzeme gelmiştir. Geliyorum buradan silindiri seçiyorum. Ardından gelip parçanın herhangi bir yerine tıklıyorum. Burada parçam görünüyor benim. Bakın Z artıya alından ne kadar paso alacaksam, alın tornalamayla ne kadar paso alacaksam onu yazıyorum. Burada sağ Z artıya 1 milim alacaksam 1 milim, 2 milim alacaksam 2 milim yazıyorum. Buradan sol eksi Z'ye ben bunu aynayla ne kadar miktarda tutuyorsam o kadar miktar yazıyorum.
Dış çapa ise bu kenardan itibaren ne kadar dış çap tornalama yapacaksam onu yazıyorum. Eğer benim testereden gelen malzemem içi delik bir şekilde geldiyse buraya da içi delik bir şekilde yazabilirim. Bakın buradan 10 yazdım. Buradan göster dediğimde bakın içi delik bir şekilde malzememi bana gösterdi. Eğer ben bu iç çapı 0 girersem şimdi göster diyelim. Bakın içi dolu bir malzeme şeklinde gelecektir benim stoğum. Testereden malzemem nasıl geldiyse onun ebatlarını giriyorum arkadaşlar. OK diyorum. Şimdi bunun ardından hedef tanımlayacağım. Hedefimi tanımlamak için hedef modele tıklıyorum bir kere. Geliyorum buradan parçanın herhangi bir yerine tıklıyorum. Parçanın herhangi bir yerine tıkladım arkadaşlar. Hedef modelim tanımlandı. Hedef modelim nedir benim? Operasyondan çıkacak parça, en son çıkacak parça. Yani benim ulaşmaya çalıştığım amaç, hedef diyelim. OK dedim. Bu şekilde ben ne yapmış oldum? Tezgahımı tanımlamış oldum. Referansımı tanımlamış oldum. Stoğumu tanımlamış oldum. Hedefimi tanımlamış oldum. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki SolidCAM eğitim dersine görüşmek üzere. Hoşça kalın.